Buyurun, bunu da için. Kendinize daha çabuk gelirsiniz.
Zeyze, sen de sakinleştirici ve olayları af edici al. Sonra bana karşı yüklenme.
Sen sus Cevahir. Seninle sonra hesaplaşacağız. Sen dün gece de yedin değil mi aynı haltı? Sen ve senin gibiler bu işi yalnızca ticaret olarak görüyorsunuz. Al takke ver külah yaparız sanıyorsunuz değil mi? İnsanın sağlık hakkıymış falan umurunuzda değil. Aç gözlüsünüz.
Zeynep sana da var ya hiç iyilik yaraşmıyor ortağım ya. Biz eczayı...
O nasıl sözler kayınpağının yanında müstehcen müstehcen, terbiyesiz insan, ayıpsız insan.
Ortağım ne alaka ne dedin ya? Sanki sizin ailenin dişilerinden çıplak bahsetmişim gibi.
Tamam tamam. Bakın ne güzel tedavi ettiniz beni. Ben de şimdi gidiyorum. Ulan ne ara ihbar ettiniz beni iki kaşın arasında?
Biz seni ihbar etmedik Hacı abi. O senin kendi çekiciliğin.
Elimde 3 tane rehine var. Gelmeyin, acımam üçünü de vururum ha!
Lala ben ne yaptım? Adam sandığımdan daha da azılıymış oğlum. Ya polise başka bir yer daha ihbar etsek giderler mi ki yala?
Ya İbrahim abicim bak, şu rehine olayından kim verim alabilmiş ki sen alacaksın güzel abicim ya? Abicim sen git teslim ol bak. Bizim de zamanımız az. Biz de zamana karşı koşuyoruz.
Cevahir sus! Hepsi senin yüzünden. Niye açtın ki şu eczaneyi ya? Allah'ım ben kabus görüyor olmalıyım.
Sanki benim abim ölecek.
Damat gel buraya. Bana kızım Sevim'i getir. Kızımı istiyorum ben.
Sevim olmazsa sevinç olur mu ya? O da senin aynı kızın, aynı duştan gelme.
Gel şuraya. Aç şu kapıyı. İki rehine yeter bana. Gidin buradan. Ben bir daha içeri girmem.
Ulvi! Oğlum nasıl girdiniz böyle bir işin içine?
Ha Kudüs'ü baba ya. Bu Sevo'nun babası tamam mı? Hepimizi rehin aldı. İçeride Cevo da var. Hey Allah'ım ya. İlle diyor ki Sevim gelsin. Tamam mı? Yoksa diyor buraları patlatırım. Ama Sevo da küsmüş babasına tamam mı? Hayatta katiyen gelmem diyor.
Ne demem gelmem diyor ya. Milletin canıyla oynuyor be.
Ulvi, Cevahir nasıl oğlum? Korkmuşlar mı içeride? Hay ben nerelere gitsem?
Ah hep bizi bulur. Bir uçak düşmedi kaldı evimize. Ah ağzımı açıp onu da bekliyorum, bekliyorum.
Lala, abisinin canını kurtaralım derken Zeynep'in canı tehlikeye girdi oğlum. Bugün var ya, Katip abiyi vursalar ölmez. Lan bir şey yapmak lazım. Ben içeri daldım dalar vallahi. Ya bırak oğlum dur.
Alo. Alo.
Aç gözlü pisliksin Cevahir. Bunlar hep senin aç gözlülüğün yüzünden geldi başımıza. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Eczanemi mi kapattıracaksın? Ne oldu? Kazanabildin mi?
Yok kazanamadım. Kumarda kaybettim hepsini.
Alo Bezirgen. Çok sıkıştım. Bir eczanede mahsur kaldım. Alo. Alo.
İbrahim Ağa. Bezirgen diye bahsettiğin adam hapishanede kumar oynatan adam değil mi?
Ta kendisi olur. Ben onun şefiyim, el verdim ona. Şimdi kapa gaganı da geç yerine hasta etme beni.
Sevim kızım.
Efendim Kudüs Baba.
Ya şu babana iki çift laf et de sakinleşsin ya.
Ya hayır Kudüs Baba ya. Eğer o baba olsaydı suç dünyasında bu kadar şahane bir kariyer yaparken kızını da yanına alırdı. Bizi bu kadar ihmal etmezdi.
Sevim, kızım, bak ne demişler. Kızını sevmeyen dizine kızım der. Dizini döver de aman sızım der.
Ya Kudüs Baba, Devir abi ne olur gönül koymayın ama benim bu konudaki kararım kesin ve net. Hayır.
<laughs> Cilalı İbrahim abi. Eğer bizi bırakırsan seninle dost oluruz vallahi. Bak Ulvi'yi yollar, seni alırım yanıma. Güzel abim teslim ol bak. Senin lehine yalancı şahitlik edebilecek yığınla adam bulurum sana. Az bir cezayla çıkarsın. Çok ceza ile de kızın Sevim'le yaşarsın he?
Ben içeri giremem.
Eğer içeri girersen elbet bir gün çıkarsın. İbrahim abi şimdi insan içine çıkamıyorum be. He?
Zeynep! Kaç! Anam! Silah patladı. Herkes duydu mu?
Ya ne oluyor ya? Bebe oyunu mu bu? Ben içeri giriyorum ya.
Dur be oğlum be, dur sen karışma şimdi. Ay şu Kudüs'ü de gitti getiremedi şu Sevim'i. Memur bey bir baksanız içeri. Silahlar patlıyor, oğlumuz kızımız var içeride. Ay aslında Sevim'in kafasına silah dayayıp getirtmek lazım buraya ya da bayıltıp. Başka türlü yenilmez onun inadı ya.
Yok bir şey, kurşun sıyırmış.
Ama bak lan, o kız bir daha ağlarsa senin de anan ağlar. Gerisi tamam ağlar.
Çok mu seviyorsun kızı? Sevenleri ayırmam, birleşin. Alayınızı birden vuracağım.
İyi oldu. Aramızda da hiçbir bağ yoktu zaten.
Konuşmayın da şehadet getirin. Silah sesi duyuldu. Arkadaş da vuruldu. Polisin girmesi yakındır. Sizi kalkan yapacağım kendime.
Korkma Zeynep, gel.
Tamam gel buraya gel.
Gel.
İbrahim, teslim ol. Gelin de alın ulan! Gelin de alın!
Baba.
Kızım.
Baba. Ne olur yapma. Bak insanlar çok korktu. Bu rehin aldığın insanlar benim küçüklükten beri arkadaşım. Yapma baba ne olur.
Kızım, içeri girersen bir daha seni göremem.
Ben içeriği görürüm baba. Ben seni görürüm.
Şimdi bir dakika ofisörler, bir dakika. Bir 5 dakikalık telefon görüşmesi var. Diğer kızı hatta. Lütfen kişilik hakkı. İbrahim abi. İbrahim abi sen Bezirgan'ı tanıyorsun. İçeride bir kumar meselesi var da. Katip benim yeğenim de. Bir infaz olmadan dursun be abi. Bak gözünün çamanını yiyeyim. Sen içerideyken her gün sana dondurma getiririm abi. Allah aşkına bir arar mısın?
Alo.
Bezirgan. Yine ben İbrahim. Ben paçayı kaptırdım. Bundan sonra artık içerideyim. Yalnız içeride benim bir yeğenim var. Katip kumar meselesinden infazına karar vermişsiniz. O işi durdurun. Ben gelince halledeceğim, tamam mı?
Başım üstüne abi, emrin olur. Tamam çocuklar, bırakın.
Baba. Kızım. Ah Zeynep.
Oğlum.
Kızım. Korktunuz mu çok yavrum?
Allah'ım ya.
Oğlum.
Ulan faydasız herif. Yine başımıza ne dertler açtın ya. Hadi eczaneyi kapatın da gelin. Hadi gidelim biz.
Hadi bekliyoruz. Eşek.
Yaptığın her şey için senden nefret ediyorum Cevahir. Eczaneyi açıp başımıza bir sürü bela açtın. Sen mesleğin yüz karasısın. Seni şikayet edeceğim Eczacılar Birliği'ne.
Yavaş. Bu operasyonda ben yalnız değildim. Koyu Concord kokladı ardımı.
Senden de nefret ediyorum Bilal.
Rica ediyorum.
Ya ortağım senin hiçbir şeyden haberin yok ya. Biz bu işi niçin yaptık hiç haber...
Her ne için yapmış olursanız olun, hepinizden nefret ediyorum.
Allah Allah. Ortağım niye söylemedin?
Bırak öyle bilsin ya. Alacak kargaya taş atan olmaz. Kekliğin peşinde koşan çok imiş.